Otomobilim hayat tarzımı yansıtır. Bu yüzden başarıya giden yoldaki en güvendiğim yol arkadaşım yeni Renault Megane Sedan. Bana her yeni güne yeni fırsatlarla başlamam için özgürlük sağlıyor. Ben hedefleri olan bir adamım ve her zaman ileriye bakarım. Head-up display sayesinde sadece yola odaklanıyorum. Bütün sürüş bilgilerimi de bu ekrandan takip ediyorum. Nerede olursam olayım zamanı en iyi şekilde kullanıyorum. Ben direksiyondayken R-Link multimedya sistemi e-maillerimi okuyor ve çağrılarımı iletiyor.
Öğle yemeğine ne dersin?
Hedefime ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. 3D navigasyon sistemiyle yolum hep açık. Megane Sedan ruh halime en uygun ortamı benim için ayarlıyor. Multisense sistemi 5 farklı sürüş moduyla 5 farklı sürüş deneyimi sunuyor. Şerit takip sistemi tehlikeli durumlarda beni uyarıyor. Böylece her koşulda güvenle sürmeye, daha da ileri gitmeye devam ediyorum. Park mı? Hiç sorun değil. Ben görevi devrettim. Otomobilimin verdiği güven, kendi başarı hikayemi yazmak konusunda beni cesaretlendiriyor. Yeni Renault Megane Sedan. Tavrın, hayat tarzın.